40 yıl bu otogarın tozunu yuttum ben. Şimdi bırakıp gitmek var ya çok koyuyor.
Anlattığın hikayenin gerçek olmadığını biliyorum.
Ben de.
Demek değil. Babamın son zamanlarında yanında olmak için döndüm.
Sen daha bavulunu bile açmadan gölge etmeye başladın.
Hepiniz susun.
Veliaht dizisinde heyecan gittikçe artıyorken Timur'un zaferi kabul edişiyle artık büyük oyunların ve savaşların başladığını görmüş olacağız. Yahya Kaptan ilk başlangıçta her ne kadar zafer olduğunu zannetse de ileriki dönemlerde artık geçmişe dair bazı olayların yaşandığını ve bunu Zafer'e anlatırken Timur'un bu konuyla ilgili eksik kaldığını anlayınca olayın içinde farklı işler olduğunu anlayacak. Zülfikar Ağa'yı bitirmek isteyen Yahya Kaptan tekrardan büyük vurgunlar yapmaya başlayacak. Elinde avuçunda neler varsa hepsini almaya çalışırken Timur bunun önüne geçecek. Timur'un yavaş yavaş her şeyi bu şekilde düzene sokması aile içinden de göz önüne gelmesine sebep olmuş olacak. Lakin Timur'un anlaşamadığı kişilerden bir tanesi Derya olacak. Derya babasının her şeyinin üstleneceğini söylerken yerine bu şekilde Timur'un gelmesi onu geri planda bıraktı. Hatta Timur Zafer'i de iyileştirecek. Ve Reyyan'la olan ilişkisi büyük bir ilgi toplarken ikili arasındaki bu muazzam denge büyük bir aşka da sebep olmuş olacak. Lakin Reyyan'ın geçmişiyle ilgili gerçekleri Timur'u derinden etkilerken Timur ise bu ailenin içinden kurtulmak için ilk başlangıçta kendisini ve sonra Reyyan'ı kurtarmaya çalışacak. Şimdi büyük bir heyecanla devam eden dizimiz. Hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.